Merhaba arkadaşlar, ben Görkem. Bugün yurt dışındaki cringe videoları izleyeceğiz. Biliyorsunuz ki cringe videoları izlediğimiz belli başlı serilerimiz var bizim. İşte bunlardan bir tanesi başkasının adına utandım. Bir tanesi ben bunu sizden değilim abi. Bu serilerde genelde, hatta genelde değil yüzde yüzünde milletimizin yaptığı, yani Türklerin yaptığı cringe videoları oluyor. Bugün de farklılık olsun diye yabancıların cringe videolarını izleyeceğiz. Wow, karizma ne böyle? Try not to unfollow challenge demiş. <laughs> Takipten çıkmama challenge yapıyoruz arkadaşlar. Yok, bu bize takipten çıkartacak kadar kötü bir video değil yani. Kulağımızın anasını. Dayımızın suratı maske mi değil mi? Bu arada yabancıların cringe videoları daha kötüymüş. Ya bir de daha ikinci videomuz bu yani. <laughs> Bir tane ses vardı ya. Bana da edit yapmışlardı. O sesi bu videoya koyun, güzel bir video olur. Teyze ne yapıyorsun?
You make me this, bring me up.
<laughs> Instagram'ını soruyorlar yorum. Muhtemelen şu anda uyuyordur. Ya bu saç rengi çok kötü ya.
Can't let your head down.
<laughs> Bu ne oğlum? Ya bu yaşlar kafayı yemiş. Globalde yaşlılar daha fazla cringe. Bizim milletimizde gençler daha cringe ama. Gerçi bizde karışık ya. Bizde herkes cringe ama.
You rather do eat this expired pickle or lick?
Abi kusacağım. Bak bu bölümde de ayak yürüme izle. Ebenin a... Oo! Yok abi, globaldekiler çok daha kötü.
I love you.
Arkadaşlar sosyal medyada her şeyde mantık aramamak lazım.
He has fluffy hair.
Kabarık saçlıdır diyor, bakalım. <laughs> Bir ay diye bir arkadaşım var, ona benziyor.
I'm just such a small fat.
Abi obezliği normalleştirmeyin ya. Ya sağlıksız bir şey gerçekten. Osuruk falan popüler herhalde.
Miska, Mosca, Mickey Mouse.
Oha! Nasıl yaptı bunu? One, two, three. Hayda! Abi yine mi ayak ya? Bu kadar da olmaz. Abi her şeyde mi ayak görüyoruz? Her videoda mı ayak? Siktir git amına koyayım. Bak bu bölümde de ayak görmeyiz değil mi? Bu ne? Bunlar da arkadaşlar, bunlar yobaz yobaz. Bunlar var ya, bunlar böyle tuvalette de yemek yer, domuz eti yer. Bak bir tanesi yoruma yazmış mesela. Let's stop normalizing this kind of body. Yani diyor ki arkadaşlar,
O ananı bir s**.
Bence erkek arkadaşı onu terk etmiş ve bu da telefona havlıyor. <laughs> Müziksiz böyle gözüküyor işte arkadaşlar. Benim videoların arka planı da öyle. Bu ne lan? Oğlum çok korkutucu şeyler var bunlarda ya. Allah'ım Türkiye'mize gelmesin böyle şey.
Mama mandiin.
Bunu neden yaptığını öğrenmek istemiyorum. Bir şey değil mi? Gerçekten bizim ülkemiz daha iyi kaldı ya. A S M R videosu arkadaşlar. Yani seversiniz böyle. Allah'ım biz ne izliyoruz? Biz şu anda burada ne yapıyoruz? Abi hayır, bir şey yapma. <coughs> Bu arada eskiden Two Girl One Cup vardı. Herkes bilmez bunu. Atın atınca mideniz bulandı biliyorum. Justin Bieber fan.
We're gonna go to the house. I'm gonna talk to you for a while, tell you my believer story, and then we're gonna watch Never Say Never.
Bu bildiğin rahatsız edici ya.
And then we're gonna go in a limo. We're gonna go to a restaurant. We're gonna have my favorite food, spaghetti.
Rahatsız oldum izlerken.
On my booty. He touching on me, I get goofy.
O ananı bir
Oğlum bunlarda normal vücutlu yok mu ama? Dayı ne yapıyor lan? O nasıl dil ya? Dili böyle ortadan ayrılmış şöyle. Lan sen de mi? E, yapmak istediğiniz şey tam olarak bu. My glow up. Glow up geçirecekmiş. Glow up.
Private dancer, you can call her phone, but she ain't gon' answer. You can call her phone and I probably.
Ya çocuklara bence sosyal medyayı yasaklamalılar. Bizim ülkemizde de böyle küçük çocukların TikTok'a çekmesi yasaklamalı bence. <laughs> Bu ne yapıyor ya? Herkes ayrı bir kafada ya. Abi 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 abi. Şimdi gelin arkadaşlar ülkemizdeki birkaç cringe videolara bakalım ve daha iyisini görelim.
Bana sen gerek şu küslüğü bırak, gel konuşalım orada.
<laughs> Baksana abi, dayımız sadece müzik söylemek istemiş.
Sen demişsin ki benden vazgeçemez o.
Allah Allah.
Verilmez.
Abi vazgeçiyor. Dayı ne yapmışsın kendine ya? Mokali amca. Güzel değişim. Bazen diyorum ki iyi ki kız olmuşum.
Hocam, kız vefalıdır hocam. Allah bütün kız çocuklarını bağışlasın. Allah onları güzel
Damacana koysaydın çantaya.
Etrafımızda yemyeşil ağaçlar olmasa da.
Yine mi ayak gördüm ben orada? Yine mi ayak?
Abartmış gibi olmayayım ama.
Anlamadıysanız abartmış gibi olmayayım ama diyor. Abartmış gibi oldum.
Salak mısın? Kalbime geliyordu. Kalbim kırık benim ya. Kırık kalbim benim.
Abla üç buçuk yıldır bizim videolarımıza çıkıyorsun. Yeter artık. Evet arkadaşlar, buradan ne anlıyoruz? Ülkemizdeki cringe videolar büyüktür, yurt dışındaki cringe videolar. Her neyse arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Daha fazla istiyorum yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Yandaki iki videomuz kadar. Önceki videoları gelebilir. Buradan da kanalıma abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.